Herkese selam dostlarım. CoinCim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. LUNC Coin'i, Luna Coin'i, altcoin'leri ve Bitcoin'i inceleyeceğiz. Bitcoin cephesinde destek ve direnç noktalarını, özellikle de aşağı yönlü hareket gelirse hangi destekten tepki alacağını yorumlayıp fiyat analizi yapacağız. Altcoin'ler için de yine e, rally ne zaman sorusuna cevap arayacağız bu videoda. LUNC ve Luna için de yorumlarımızı katacağız. Videoda çok önemli bilgilerden de e, sizleri bilgilendireceğim. E, F E D üyesinden e, bir açıklama geldi faiz indirimleriyle ilgili. E, saat dokuz buçuk civarı bir açıklama geldi. Bugün güncel bir haberdir. Faiz indirimlerine yeşil ışık yakıldı. E, onun haricinde likitasyona bakacağız. Genel kriptoyu özetleyeceğiz. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videoyu beğenmeyi mutlaka unutmayın arkadaşlar. Ufak da bir hatırlatma yapalım. BCity Coin çok az kaldı listelenmesine de son üç gün üç gün sonra arkadaşlar fiyat bandı stage on yediden on sekizden on dokuza geçecek. Listelenmesi de yine Haziran ayında bekleniliyor. Benim referans linkimle yüzde beş bonus alabilirsiniz. Açıklamalarda ve yorumlarda yüzde beş bonus ödüllü referans linkim var. üç gün içerisinde alırsanız şu anki fiyatıyla almış oluyorsunuz arkadaşlar. Haziran'da da az bir zaman kaldı. Bizlerin de elinde BCity'ler mevcut. E, listelenince inşallah listelenen borsada satacağız. Ama herhangi bir yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Öncelikle e, şu F E D üyesinin açıklamasıyla başlayalım videomuza. F E D'den Kashkari bu yıl bir faiz indirimi olasılığı hala mümkün dedi, yeşil ışığı yaktı. Ancak faizleri sabit tutma ve yükseltme ihtiyacı olduğunu düşünürsek yaparız diyor. Yani yine burada e, hem nalına hem mıkına vurdu misali faiz indirimleri yapacağız fakat faizi sabit tutma ve yükseltmeye ihtiyacı olduğunda düşünerek yapacağız diyor. E, ya da düşünürsek yapacağız diyor. E, ama şunu söyleyelim, burada bir tane dense de ben bu yıl en az üç tane e, faiz indirimi bekliyorum. Kuvvetle muhtemel iki tane de faiz indirimi iki bin yirmi dört yılı içinde gelecek. iki tanesi kesin gibi bir şey diyebiliriz aslında. Herhangi bir olumsuzluk olmazsa arkadaşlar. Bitcoin cephesinde ise e, durum kötü. altmış dört binin altına düşmüştü. An itibariyle de altmış üç binin altına düştü. E, altmış üç bin dolar seviyesinde seyrediyor. Şimdi Bitcoin'de şöyle baktığımızda haftalık likit e, ısı haritasına altmış bin dokuz yüz çok önemli, düşebileceği bir noktadır. Yine burada arkadaşlar altmış iki bin altı yüz on beş noktası da düşebileceği bir diğer noktadır. Yani burada açıkçası altmış iki bin dedik. Şöyle tekrar kontrol edeceğim. altmış iki bin altı yüz ve şurada altmış, altmış bin, hatta altmış bir bin diyelim, altmış bin noktaları hemen çiziyorum. Şu iki noktayı test edecektir. Zaten burada birisi destek. Şurada bariz görülüyor zaten destek olduğu. Bakın bir, iki ve üç. Burası destek. Burada da bir yığılma var. Muhtemelen long yığılması var burada. Ee, burayı test edebilir. altmış bin seviyesi bilginiz olsun.
E, altmış iki bini de muhtemelen düşecektir yine altmış iki bin lira ama destekten tepki alabilir arkadaşlar, bilginiz olsun. Altcoin'lerde ise tabii ki de durum Bitcoin'in düşmesiyle birlikte tekrardan kırmızıyı yaktı. Birçok altcoin zaten kırmızıyı yaktı. Düşüş seviyelerine tekrardan geçtiler. Ee, dediğimiz gibi boğa sezonunda bu tarz düşüşler oluyor. Toplanacak noktalar yaratıldığını düşünüyorum. Ee, uzun vadede bekleyenler için pozitif, e, düşüncelerim mevcut arkadaşlar. E, bu sadece LUNC Luna için değil, diğer tokenlar için de geçerlidir. Örnek veriyorum, bizlerin de elinde Doge var. Yani LUNC Luna haricinde Doge var, Floki var, S H I B var. M M tokenlarda da hani beklentimiz yüksek. Bunlarla ilgili, M M tokenlarla ilgili de ayrı bir video yapmamızı istiyorsanız eğer yorumlarda yazmanız yeterli. Atıyorum S H I B ile ilgili de video yapar mısın ya da istediğiniz bir token varsa onunla da ilgili bir video yapar mısın demeniz yeterli arkadaşlar. Biz sadece Luna Lunc'ta sıkışmayacağız. Yeni videolar da üretmeye çalışıyoruz ama her zaman LUNC ve Luna için üretim videolarımız gelecek. Bunu söyleyelim. Öte yandan dostlarım, altcoin rallisi ile ilgili de şu bilgiyi aktaralım. Ee, gündüz de söyledik. Bitcoin piyasa dominasyonu denilen olay e, paranın Bitcoin'de döndüğü sürece altcoin'lere e, rally'yi başlatmaz. O yüzden yüzde kırk dokuz, yüzde kırk sekiz e, Bitcoin dominasyonu olursa yüzde kırk sekiz, yüzde kırk dokuz şu anda piyasa açgözlü ve e, dominasyon yüzde elli iki elli üç civarında, yüzde kırk sekiz, yüzde kırk dokuz olursa altcoin rallisi başlayacaktır. E, nasıl olur diye soruyorsanız değer Ethereum dominasyonu artar. Bitcoin'de para e, sabite yatar ve sabit kalan yerden artık millet altcoin'lere geçer. Yani bu da yine bu yıl içerisinde altcoin rallisi gelecek. E, halving etkisi halen gelmedi. Henüz daha yeni yılın ilk çeyreğini daha yeni bitirdik. E, ikinci çeyreğine girdik iki bin yirmi dördün. Önümüzde güzel günler var diye düşünüyorum. Pozitifim açıkçası. Sizlerin düşünceleri neler aşağı yorumlarda belirtirseniz çok seviniriz. Abone olmayı da unutmayalım. Aşağıdan yine bir siteyi de inceleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.